Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda fındık bahçemizin çayır motoru ile son kez temizlenme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu aşamadan sonra fındığımızı temiz bir ortamda toplama işlemini gerçekleştireceğiz. Görüldüğü üzere fındık bahçemizin eşkin, yani dip sürgünlerinin budama işlemini de gerçekleştirdik. Bu şekilde ocağımızın iç kısımlarındaki otların temizlenmesi, eşkinlerin temizlenmesi ile oluşabilecek küf ve mantarların da önüne geçilmiştir. Şu anda da bahçemizin son bir kez temizlenme işlemini gerçekleştiriyoruz çayır motoru ile. Bu aşamadan sonra fındık toplama işlemine geçeceğiz. Görüldüğü üzere fındık bahçemizin altı çok temiz ve düzgün bir şekilde, biraz engebeli. Trabzon ili Akçaabat ilçesine bağlı Derecik Mahallesi Tütüncüler Sokak'ta fındıklarımıza da iki kez ilaçlama işlemi gerçekleştirdik. Bu ilaçlamada hem kahverengi böcek için hem mantar, küf hem de yaprak gübresi için de aynı anda karışım halinde gübreleme işlemini gerçekleştirdik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizi takipte kalın. Allah'a emanet olun.